Sevgilinin Ölümü. Yazan Guy de Maupassant. Seslendiren ve çeviren Özkan Gülhan. Onu çılgınca sevmiştim. Peki insan neden sever? Hayatta yalnızca bir kişiyi arzulamak, zihnindeki tek bir düşünceye, yüreğimizde tek bir isteğe, dudaklarımızda tek bir ada yer vermek ne tuhaf bir şeydir. Öyle bir attır ki bu, tıpkı kaynağından fışkıran su damlalarının yükselişi gibi ruhumuzun en derinliklerinden dudaklarımıza kadar taşar. O ismi her yerde, her anda, neredeyse bir dua gibi usulca mırıldanır, tekrar tekrar dile getiririz. Şimdi burada yaşadıklarımızı anlatmaya girmeyeceğim. Benim için aşk aslında tek bir serüvendir. Hep aynı döngüden ibarettir. Tanıştık, anlaştık, sevdik. Hepsi bu. Tam bir yıl boyunca onun sevgisiyle, kollarında, dokunuşlarında ona böylesine bağlı, sarılı ve adeta tutsak olmuş bir şekilde yaşadım. Zamanın akışı silinmişti. Gece mi, gündüz müydü, ben diri miydim yoksa ölü mü, bu dünyada mıydım yoksa başka bir alemde mi? Hiçbirini bilmiyordum. Ama sonra öldü. Nasıl, niçin öldüğünü dahi tam olarak kavrayamadım. Yağmurlu bir akşam, sırılsıklam dönmüştü eve. Ertesi gün öksürmeye başladı. Bir hafta boyunca öksürük sürdü. Sonra yatağa düştü. Başına neler geldiğini, ne yaşadığını öğrenemedim. Doktorlar geldi, muayene etti, reçeteler yazdı, türlü ilaçlar verdiler ama hiçbiri fayda etmedi. Yanına bir kadın tutmuştum. İlaçlarını o veriyordu. Bense boğazım hıçkırıklarla düğümlenmiş halde başucunda konuşmaya çalışıyordum. Alnı ter içinde, ateşler içinde yanıyordu. Gözleri parlaktı ama derin bir hüzün taşıyordu. Kısık seslerle bir şey söylemeye uğraşıyordu. O anlarda birbirimize neler söylediğimizi artık hatırlayamıyorum. Hepsi, hepsi silindi gitti. Ama bir sabah şafak söküp ortalığı aydınlatırken son nefesini verdi. Titreyen dudaklarından uçup giden o ince, o sönük nefesi hala çok net hatırlıyorum. Yanındaki kadın hıçkırıklara boğulmuştu ve ben işte o anda her şeyi anlamıştım. O andan sonrasını pek hatırlayamıyorum. Bir papaz gelmişti. Bana onun yalnızca bir metres olduğunu ima etmeye kalkıştı. Bunu söylemeye hakkı yoktu. O benim metresim değildi. Annem, babam, kardeşim, sevgilim, tanrım. Kısacası her şeyimdi.
Bu kaba adama tahammül edemedim. Kovdum onu. Yerine başka biri geldi. İyi huylu, yumuşak kalpli bir adamdı. Bana ondan bahsedince gözyaşlarımı tutamadım. Acıyla ağladım. Defin için türlü sorular soruyorlardı ama hiçbiri aklımda kalmadı. Yalnızca tabutu ve o tabutu çivileyen çekiçlerin tok, ağır sesini hatırlıyorum. Tanrım, birkaç kişinin, birkaç dostun eşliğinde onu o dar çukurun içine gömdüler. Daha fazlasına dayanamadım. Kaçtım. Çılgınlar gibi, avareler gibi sokaklarda dolaştım. O geceyi bir otelde geçirdim. Ertesi sabah uzun bir yolculuğa çıktım. Dün yeniden Paris'e döndüm. Evimize girdim. Her şey bıraktığım gibi yerli yerindeydi. Panjurlar kapalı, mobilyaların üstü ince bir tozla örtülüydü. Yatak odasının duvarında hala bir iç çamaşırı asılı duruyordu. Yastığın üstünde başının bıraktığı çukur belli oluyordu. Onun yaşamından kalan bu eşyaları görünce öylesine keskin, öylesine yıkıcı bir acı sardı ki içimi. Kendimi pencereden boşluğa bırakma isteğini zor bastırdım. Bu ev bizim aşkımıza, mutluluğumuza yuva olmuştu. Duvarlarına, eşyalarına, her köşesine onun bedeninden parçalar, nefesinden izler sinmişti. Kapıya doğru yöneldim. Çıkarken büyük boy aynanın önünde durdum. O, sokağa çıkmadan önce her defasında bu aynada kendini süzer, üstünün başının düzgün olup olmadığını dikkatle incelerdi. Ben ürpererek bakıyordum o boş, derin cam yüzeyine. Ona benden çok sahip olmuştu bu buz gibi acı veren ayna. Elimle dokundum, taş kesilmiş gibi soğuktu. Ne kadar yakıcı, ne kadar hüzünlü bir ayna. Aynalar. İnsanların acılarını, fırtınalarını, unutulmaz anlarını bile silip götüren, hafızadan izlerini silen o kaypak yüzeyler. Ne mutlu onlara. Evden çıkıp mezarlığa gittim. Onun mezarını buldum. Üstünde sade bir mermer haç vardı. Haçın üzerinde şu kelimeler yazılıydı. Sevdi, sevildi, öldü. Başımı toprağa koydum, hıçkırıklara boğuldum. İşte o buradaydı. Bu toprağın altında çürüyüp gitmişti. Tanrım, ne korkunç bir şeydi bu. Uzun süre orada kaldım. Hava yavaş yavaş kararıyordu. Birden aklıma çılgınca bir düşünce düştü. Bu son geceyi onun yanında mezarında geçirmeliyim. Ama fark ederlerse beni dışarı atarlardı. Çünkü mezarlıkta gecelemek yasaktı. O halde bir yol bulmalıydım.
Başladım mezarların arasında dolaşmaya. Sanki ölülerin diyarında başıboş geziyordum. Yaşayanların dünyası ne kadar büyük görünse de aslında ölülerin yurdu çok daha genişti. Çünkü yaşayanlar toprakların ekmeğini yer, bağların şarabını içer, kaynakların suyunu tüketirken ölülere yalnızca küçük bir mezar kalıyordu. Topraklar onları yutar, unutuluşun örtüsünü sarar ve her şey orada sona erer. Bir köşede bakımsız mezarlar dikkatimi çekti. Çökmüş taşlar, eğrilmiş haçlar, çürümüş tahtalar. Ertesi gün bu topraklara yeni ölüler gömülecek, yer kalmadıkça eskilerin üzerine yığılıp gidecekti. Yaban gülleriyle, kara servilerle süslü bu yer aslında insan etiyle beslenen hüzünlü ve görkemli bir bahçeydi. Ve ben burada ölüler ülkesinde tek başına yaşayan bir canlıydım. Sık dalları olan bir ağacın arkasına gizlendim. Sanki batmakta olan bir gemiye sarılmış kazazedeler gibi ağacın gövdesine tutundum ve havanın iyice kararmasını bekledim. Sonra tekrar yere indim. Bir gölge gibi sessiz, ağır adımlarla yürümeye başladım. Çok uzun süre dolaştım fakat onun mezarını bulamıyordum. Ellerim ve dizlerimin üzerinde sürünmeye başladım. Başımı taşlara, mezarlara çarpa çarpa ilerliyordum. Bir kör gibi haçlara, parmaklıklara, çelenklere dokuna dokuna yolumu arıyordum. Parmak uçlarım kitabelerin üstünde gezinirken karmaşık yazılar okuyordum. Ne korkunç bir geceydi bu, Tanrım. Ay ışığı yoktu, karanlık, her şeyi örten kalın bir perde gibiydi. Sıra sıra dizilmiş mezarlar ve servi ağaçları arasında ilerledikçe korku büyüyordu. Sağımda, solumda, önümde, arkamda sadece mezarlar. Güçsüz düşmüştüm. Bacaklarım artık bedenimi taşımıyordu. Bir mezarın üstüne yığıldım. Kalbimin deli gibi çarpışını dinliyordum. Kulağıma tuhaf uğultular geliyordu. Bunlar toprağın altından mı yoksa bilincimi yitirmek üzere olan zihnimin içinden mi geliyordu bilemiyordum. Karanlığa ürkek gözlerle bakıyordum. Orada ne kadar kaldım bilmiyorum. Sanki felç olmuş, sarhoş olmuş gibiydim. Uluyarak ölmeyi istiyordum. Derken birden irkildim. Üzerinde oturduğum mezarın kapağı sanki kıpırdadı. Evet, yanılmıyordum. Mezar taşında şu yazıyı okudum. Burada Jacques Olivan gömülüdür. elli bir yaşında öldü. Herkesin sevgisini kazanmış, namuslu, temiz bir insandı. Tanrı'nın rahmetine kavuştu ve mekanı cennet oldu. Ama şimdi mezarından çıkan ölü bu satırları okuyordu. Sonra bir taş alıp mezar taşındaki yazıları kazımaya başladı. Çukur gözleriyle harflere dikilmiş tek tek yavaş yavaş kazıyordu. Ve kemikli parmaklarıyla fosfor gibi parlayan harflerle şunları yazdı.
Burada Jacques Olivan gömülüdür. elli bir yaşında öldü. Babasının mirasını konmak için öldürdü. Ailesine zulmetti. Çalabildiği kadar çaldı ve sefil bir şekilde can verdi. Sonra yazdığı satırlara hayran hayran baktı. Ben çevreme dönünce gördüm ki bütün mezarlar açılmıştı. Ölüler teker teker dışarı çıkmış, mezar taşlarındaki sahte yazıları silmiş, yerlerine gerçek yaşamlarını kazımışlardı. Hepsi de hayatlarında zalim, hilekar, yalancı, çıkarcı, hoyrat insanlardı. Namuslu baba, sadık eş, iffetli kız, dürüst tüccar diye bilinenler aslında en çirkin günahların sahipleriydi. Birden yüreğime bir korku kapladı. Ya onun mezarında ne yazıyordu? O melek gibi temiz, saf varlık için nasıl bir hakikat çıkacaktı ortaya? İçimde tarifsiz bir kuşku yükseldi. Bu düşünceyle koşmaya başladım. Açık tabutların, kadavraların, iskeletlerin arasından geçtim. Sonunda onu gördüm. Yüzü yarı örtülüydü ama ben onu uzaktan bile tanıyordum. Mermer haçın üzerinde önceden şu yazıyı görmüştüm. Sevdi, sevildi, öldü. Ama şimdi o yazı silinmişti ve yerine şunlar kazınmıştı. Sevgilisini aldatmak için evden çıktı. Yağmura yakalandı, soğuk aldı ve öldü. Beni gün doğarken bir mezarın üstünde yarı cansız kaldırmışlar.